Merhaba canlarım. Hatice ile Lezzetli Anlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fasulye taratoru yapacağız. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Buyurun şimdi hep beraber tarifimize geçelim. Ben taratorumu buralarda yetişen enli fasulyeden yapıyorum. Adını tam olarak bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazabilir. Tuzlu suda fasulyelerimizi haşladık. Ezmiş olduğumuz sarımsaklarımızı biraz yağ koyup kavuruyoruz. Ceviz ile fıstığı dövüp sıcak su ekliyoruz. Karıştırmış olduğumuz cevizimizi kavurduğumuz sarımsağımızın içerisine döküyoruz. Daha sonra fasulyelerimizi ekliyoruz. İsterseniz patates de kızartıp içerisine ekleyebilirsiniz. Kıvamına göre biraz daha sıcak su ekliyoruz. Biraz tuz ekliyoruz. Fasulyesine göre limon suyu ekliyoruz. Ve yemeğimiz servise hazır. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.